Merhaba
arkadaşlar, Nehir ile
Deniz kanalımıza
hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Nehir?
Paket açıyoruz.
O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdilik şöyle bir YouTube var. Hatta burada Nehir ile Deniz yazıyor. Şurada da 1 milyon yazıyor. Abone, 1 milyon abone. Deniz ile Nehir yazıyor. Açalım. Şöyle makasımız burada.
Çok heyecanlıyım. Ne çıkacak acaba?
Çok ya yapıştırmışız. O yüzden açılmıyor. Koparmak zorunda kalacağım değil.
Tam bu kadar yeter.
Tamam, yeter şu kadar. Açıldı.
Dök masayı.
Masaya dökelim. Şöyle.
Bir sürü.
İçinde başka var mı? Onu göstermiyorum.
Bunu en son göstereceğiz arkadaşlar. Sürpriz. Hem de ben yaptım. Kendi ellerimle, resimciyim ya. Deniz bile yapamadı.
Aa, ben yapamıyorum. Şöyle de paketimiz. Arkasında da bir şey yok. Başlayalım o zaman.
Onun içinden çok zor çıkıyor. Onun için döktük.
Arkadaşlar şurada abone ol yazıyor. Şöyle yaklaştıralım.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Sıra Nehir'de.
Şöyle arkadaşlar telefonlarımız var. Şimdi arkadaşlar şu YouTube'ya basıyorsunuz. Sonra bizim videomuz çıkıyor ve bunu bir tane beğeniyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz? Tabii ki de abone oluyorsunuz, değil mi?
Evet.
Sakın unutmayın abone olmayı.
Bunları da ben yaptım.
Evet.
Şöyle beğeni tuşu da var. Böyle beğeni tuşuyla aboneye basmamız gerekiyor.
Evet.
Tamamdır.
Çok güzel.
Şimdilik şöyle bunu Nehir yaptı. Ne yazıyor?
Evet. Aç.
Şöyle ters tutuyorum. Aç. Deniz ile Nehir. Bu benim, bu da Nehir. Resmimizi yapmış Nehir.
Zaten ismimiz gözüküyor.
Evet. Burada da Deniz ile Nehir yazıyor. 100.000.
Şimdi sıra bana geldi. Yine aç yazıyor. Çok küçük olduğu için siz göremiyorsunuz. Şöyle çok tatlı. <clears throat> Bir tane mektup var. Yine aç yazıyor. Hadi bakalım neymiş. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Göster onları arkadaşlar.
Şöyle bir sürü yazdım. Bunu da ben yazdım arkadaşlar.
Evet. Bunları Nehir yazdı.
Bunu da ben yazdım.
Evet. Ne yazmış? Nehir ile Deniz. Abone ve like atmayı unutmayın yazmış. Bu şekilde. Birinci olarak da şöyle Brawl Stars çantası yapmış. Kendisi bulmuş.
Ben yaptım onu da.
Evet.
Aklımdan buldum.
Bu da telefona şarj aleti yaptım ben. <laughs> Şu da priz. Şimdi buraya böyle takacağız. Telefonumuzu da alacağız. Şarjı bitecek. Böyle takacağız. Burada da bir şey var. Bakalım.
Bunu ben göstereceğim. Çünkü ben çizdim.
Like at diyor. Like. Like'ye basıyoruz.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben resimci olduğum için ve çok güzel resim çizdiğim için bunu ben çizdim ve çok güzel çizdim.
Resimci mi?
Bakın. Çok güzel değil mi? Ben çizdim bunu. Çok tatlı.
Evet. Aslında bizim Brawl Stars karakterimiz kız ama Nehir bunu çizer dedi. Ama bu daha çok tatlı ve güzel.
Brawl Stars oynayanlar abone olsun. Değil mi Deniz?
Evet. Görüşürüz. Abone ve like yapmayı unutmayın. Öptüm.